Toplamı yarısı, ordinatlar toplamı yarısı olarak yazarsak eğer orta noktanın koordinatlarını buldum. Şimdi BC doğrusuyla D doğrusu birbirine diktir. Dolayısıyla ben eğimleri kullanarak gideceğim. MD diyelim. D doğrusunun eğimini yazacağım. Yani D ve H noktalarından geçen doğrunun eğimini yazacağım. 2 eksi 0 bölü 3 artı x bölü 2 eksi 2. Buradan 4 bölü x eksi 1'i bulurum. Sonra BC doğrusunun eğimini yazacağım. O da 4 eksi 0 bölü 3 eksi x'ten 4 bölü 3 eksi x olacaktır. Şimdi bunların çarpımları ne olacaktır? M1 M2 diyelim. Eksi 1 olacak. Birbirine dik çünkü. Hemen çarpıyorum bunları. Şöyle bir denklem elde edeceğim. X kare eksi 4x eksi 13 eşittir 0. X'in alabileceği değerlerin çarpımını istemişti. Aslında kökler çarpımını istiyor. O da eksi 13 olarak bulunur.